Merhaba arkadaşlar. Bir akşam yemlemesiyle de beraberiz. Bunlar boğmalar, kula ve siyah boğma yavruları, biri annesine benzemiş, biri babasına. Şöyle bir görüntü çekeyim dedim. Daha sonra bunları yerine koyalım. Bugün bahsetmek istediğim konu, malum havalar ısındı. Normalde yaz sıcağında yavru almasanız iyi olur. Ama hadi aldınız. Veya alıyorsunuz benim gibi. Ben 12 ay alıyorum. Şöyle gösterebilsem. Anne babalara şunlar. Şimdi öncelikle bakın. Şunlar yeni yavrular hep. Boy boy yeme düşenler. Buradaki de şöyle size hepsine tek tek göstereyim. Bunlara tek tek bakın. Denediğiniz yavru bakmasını denediklerinizi çift yapabilirsiniz. Ama düzgün bakmayacak olanlara tek tek yavru bakın. Bunlar da yine tek gördüğünüz gibi. Burada bir tane var. Burada iki tane var. Şu anne babası. Bakın burada bir tane var. Onun altında yine bir tane var. Bakın. Bir dakika, bir dakika. Bak yapay yumurta var. Bak bir tane. Bunun altında yumurta var. Burada bir tane var. Bunlar bunun altında yumurta henüz. Daha yeni. Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Tam iyi bakmayan yavrulara tek tek bakıdırsanız özellikle yaz günü iyi olur. Birinci konu bu. İkinci konu, yavruları tek tek elinize alıp kursaklarının sert olup olmadığına bakın. Bak bu bakıcı olduğu halde bak bir tane bakıyorum bunun altına. Şu büyüdü, yeme düşmek üzere.
Şunlar Çorum çıplaklarının yavrusu. Şunlar yine öyle. Sonra bir dakika. Bunda yumurta var. Bir dakika, bir dakika. Bunda bir tane yavru. Bak yine şurada iki yavru daha var ama onlar güzel bakıyor. Onlar hep artık çift bakıtırız. Şuna plastik sürdüm. Bunların yavrusu olmayacak yani. Bunlardan yavru almayacağız. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada var. Şunlar bir önceki yavrular diğer taraftan. Şu. Bunlar. Şunlar. Bunlar bir önceki yavrular. Çorumçıplağı. Yavru alıyorsanız yazın arkadaşlar. Vitaminle bakacağız. Ondan sonra çiçek bunlar için riskli bir hastalık. Bunların ağızlarını hasta olmadan özellikle çok az çok az böyle yani ne diyeyim, çay kaşığının bile ucundan biraz az yani, o kadar çiçek hastalığını önleyici, giderici toz ilaçlar var. Birkaç markanın var. Hangisini tercih ederseniz onlardan veriyoruz. Ondan sonra yavru hapını unutmuyoruz. Yem. Şu ağızlarında pis varsa bununla temizliyoruz. Bu benim kullandığım hap. Bunlar benim kullandığım yavru hapı. Bugün sularına batikon verdim. Onu da 10 litre suya 50-60 damla civarında damlattım. Sularına da o takviye yaptım. O da mikrop önleyicidir. Yaz mevsiminde mikrop daha çok ilerler. Videoya yeniden devam ediyoruz. Özellikle yazın bakteri, mantar, salgın hastalıkların çok olduğu mevsim olduğu için önce yavruları vurur. Yavru ölümleri fazla olur. Onun için dikkat edeceğiz. Yavruların temizliğine, bakımına, su bunlara çok ihtiyaç. Yavrular su içmeyi öğrenmediyse suluğun yanına getirmemiz lazım. Bunların hepsi önemli şeyler. Bunlara dikkat edersek yazında yavru alabiliriz. Bak bu da daha önceki bir yavru. Yani maşallah hepsi boy boy büyüyor. Ha, hiç ölmüyor mu? Ölür. Yani ölmeme ihtimali yok. Ama minimum kayba ulaşmamız lazım. Çünkü onlar da can. Siz elinden geleni yaparsanız daha sonrasında artık yapacak bir şey kalmaz zaman ona bir şey diyemeyiz. Bu videoda böyle olsun. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.